Geliştirmiş olduğumuz gaz tamamen kullanılabilir halde efendim.
Denekler üzerine yapmış olduğunuz çalışmalar olumlu sonuçlar verdi mi?
100 deneyin 100'ünde de başarıya ulaştık. Gazı soluyan kişilerin tamamı güçlü olan kişilerle empati kurmaya başladı. Dilerseniz deneklerden birini görelim.
Görelim bakalım.
Nasıl da acıkmış ya. Götür aslanım götür. Kesin bir pislik yapmıştır. Yoksa niye dövsünler? Okula mı gidiyorlar, serseriliğe mi belli değil. Adam gibi gidin okulunuzu okuyun.
Evet, kadına şiddet yine can aldı. İstanbul'da kocası tarafından şiddete maruz kalan kadın hastanede can verdi.
Kadınlar car car konuştuğu için dayağı hak ediyor.
Gördüğünüz gibi efendim, bu gaz sıradan insanları alıp güçlülerin yanına çekebiliyor. Konu ne olursa olsun güçlüleri hak vermeye başlıyorlar.
Peki bu gazı yaymak için nasıl bir yol izleyeceğiz?
Bizim planımız deodorant şişelerine, oda spreylerine, havalandırmalara yerleştirmek. Ayrıca tüm ülkelere kirli havayı temizleyen gaz diye dağıtımını yapabiliriz.
Çok güzel.
Gazı sokaklara yaymaya başlayalım efendim.
Hayır hayır, bunu biz yapamayız. Sonuçta biz korumacı anlayışı benimsemiş olan barıştan yana bir birliğiz. O nedenle bu işi başka birine yaptıracağız.
Sizi buraya kadar yorduğumuz için kusura bakmayın.